Peki, değerli basın öyküsü arkadaşlar, hepinize merhaba, sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımızı da yürekten sevgiyle selamlıyorum. E, basın toplantımıza başlarken Zonguldak, Ordu ve Artvin illerimiz başta olmak üzere sel felaketler etkilenen tüm yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yaşamını yitirenlerin yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bir kez daha Karadeniz illerimiz rant sevdasının, beton sevdasının, bu plansız yapılaşmanın ve doğa talanının sonucu bir sel felaketiyle karşı karşıya kaldı ve çaresizliğe mahkum edildi. Her yıl yaşanan bu felaketlerin bir afet olmadığını, bir kader hiç olmadığını bir kez daha ifade edelim ve tüm bu suçların takipçisi olacağımızı da buradan paylaşarak başlayalım. Şimdi bu hafta basın toplantımızda tabii ki sevgili Can Atalay ile ilgili gelişmeleri değerlendireceğiz. Tabii ki Meclis Genel Kurulu'nun gündemine gelecek olan yasa teklifine dair partimizin görüşlerini kamuoyuyla paylaşacağız. Ama galiba ilk önce Türkiye'nin bu içinde bulunduğu karanlık sürecin bu acı tablonun en büyük sorumlusu olarak gördüğümüz Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni U dönüşü hakkında bir takım sözler söylememiz gerekiyor. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi uzun zamandır aslında Türkiye'de pek çok tartışmanın zemini oluşturan iktidarın elindeki devlet olmaklarıyla, medya gücüyle tek yanlı yalan üzerine kurduğu bir saflaşma var. İktidar diyor ki biz yerliyiz, biz milliyiz, bizim dışımızdaki herkes, özellikle muhalefet aslında bu ülkeyi sevmiyor. Bu ülkenin bağımsızlığına önem vermiyor. Onlar dış güçlerin yönlendirmesiyle hareket ediyor. İşte onlar Amerikancı, onlar Avrupacı, onlar İngiltereci, onlar Rusçu, onlar şucu bucu. Bir pek çok iddia var ortada. Ama sistematik bir yalanla karşı karşıyayız. İktidar bu ülkenin bağımsızlığını, egemenliğini savunuyor sözde. Şimdi geçtiğimiz e, günlerde NATO zirvesiyle beraber aslında bu tartışmanın da yaldızının bir kez daha döküldüğünü tüm yurttaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Önce bir hatırlayalım. Ne demişti Tayyip Erdoğan 1 Şubat 2023'te? İsveç boşuna uğraşma. Sen benim mukaddes kitabım Kur'an'ın yakılmasına müsaade ettiğin sürece biz sizin NATO'ya girmenize evet demeyiz. Şu gazetelere yansıyanı da hatırlayalım. Tayyip Erdoğan çok kararlı, net bir dış politika duruşu sergiliyor gördüğünüz gibi. Sonra 7 Temmuz 2023, çok yakın bir tarih. Bu sefer Türkiye teröristlerin sokaklarında cirit attığı, terörle arasında mesafe koymayan bir ülkeye nasıl onay verir? Kim diyor bunu? Recep Tayyip Erdoğan diyor. Yine dönemin gazetelerine şöyle yazılmış. Erdoğan'ın açıklamaları soğuk duş aldırmış. Hafızan iyi tut, İsveç NATO'yu unut. Kafiyeli başlıklar geliyor. Ve nihayet 11 Temmuz 2023 Erdoğan İsveç'in NATO yerine yeşil ışık yaptı. Ve sonra yine aynı gazeteler. Bakın hatırlayın. Muhalefet kimdi muhalefet? Erdoğan ne diyordu seçimden önce? Hı. Muhalefet kimdi? Biden'dan onay almaya çalışıyordu değil mi muhalefet? Biden'cılar diye manşetler atılıyordu. Şimdi o manşetleri atan utanmazlar, ABD ile yeni süreç başladı. Biden'dan alkış aldılar, onay aldılar, destekleniyorlar. Utanmasalar bayram gelecekleri. 1 saat 15 dakika görüşmüş arkadaşlar, 1 saat 15 dakika. Ve aynı gazeteciler, aynı sözde gazeteler gerçekten halkın, bizlerin, hepimizin aklıyla dalga geçercesine bir süreç işaret ediyorlar. Şimdi arkadaşlar, bir kez daha tablo netleşmiştir. Türkiye'de ülkenin bağımsızlığını, halkın refahını ve mutluluğunu, her hal savunan sadece ve sadece Bu da günlük siyasi çıkarları neyi gerektiriyor? Bakın ülkemiz için neyin önemli olduğu zerre kadar umurlarında değil. Halkımız için neyin önemli olduğu zerre kadar umurlarında değil. Kendi koltuklarında oturabilecekleri koşul neyi gerektiriyorsa onu söyleyen iki yüzlülerdir, utanmazlardır bunlar. O yüzden dün sözde onurlu dış politika, Dün sözde bağımsızlık, egemenlik, bugün yaşasın Biden bizi destekliyor. Biden kadar taş düşsün kafanıza. Utanmazlar, ağırlanmazlar. Şimdi meclise getirecekler, İsveç'in NATO'ya üyeliğini meclisten geçirmek için kırk takla atacaklar. Gerçek kurşun asker boğulur. Onlara istedikleri talimatı verecekler ve yapacaklar. Ama ben buradan yurttaşlarımıza seslenmek istiyorum. Yani gümrük çıkardığının kendi koltukları uğruna bir gün öyle bir gün böyle konuşanları, bir gün Amerika karşısındaki en kararlı dik duruşu sergileyenleri, ertesi gün Amerika'nın Türkiye'de en yakın dostu olanları unutmayın değerli yurttaşlar, unutmayın. Bakın biz her hal ve şartta ilkesel tutumumuzu alıyoruz. İlkesel tutumumuz nedir? Ülkemizin çıkarlarında olan neyse biz onu savunuruz. Bu ülkede yaşayan milyonlarca yurttaşın çıkarlarında olan neyse biz onu savunuruz. Ve bu örneğin Türkiye'nin bağımsızlığı konusunda taviz vermemeyi gerektirir. Bu Türkiye'nin dünyadaki tüm emperyalist odaklarına karşı bağımsızlığını savunmayı gerektirir. Bu her hal ve şartta örneğin NATO'nun kendisine NATO'nun genişlemesine Türkiye'nin NATO üyeliğine her birisine ve her birisine ayrı ayrı karşı durmayı gerektirir. Şimdi öyle bir oyun kurmuşlar ki bir taraftan dünyada bir savaş kışkırtıcılığı sürüyor. Bu NATO'nun genişlemesinin gerekçesi haline getiriliyor. Diğer taraftan NATO genişledikçe aslında bu savaş tantanları daha yüksek sesle çalmaya başlıyor. O yüzden Tam böyle zamanlarda ilkesel tutumları ortaya koymakta fayda var. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak NATO'nun kendisine, NATO'nun genişlemesine ve Türkiye'nin NATO üyeliğine kesin olarak karşıyız. Bunun ülkemize ve halkımıza hiçbir yara yoktur. Dünya barışına hiçbir faydası yoktur. Dünyada barışı sağlamanın yolu, barışı egemen kılmanın yolu, halkların kardeşliğini temel alan barışçı bir dış politikayı savunmaktır ve bunun için dünyadaki tüm silahlanmanın durdurulması, tüm silahlı organizasyonlara karşı net bir tutum almayı gerektirmektedir. Şimdi arkadaşlar, bugün 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk defa bir yasa görüşmesi yapacak. Geçtiğimiz haftalarda komisyonlar belirlendi, bir takım uluslararası anlaşmalar mecliste görüşüldü. Ama işte seçimden sonra sözde ülkenin sorunlarını çözme iddiasıyla önümüze gelen bir kanun teklifi var. Biraz sonra da ayrıntılı değineceğim ama halkın zaten üç kuruş kalmış parasını nasıl alırız dışında hiçbir anlamı olmayan bir kanun teklifi görüşeceğiz. Fakat biz şuna işaret ederek başlayalım. Şimdi bir yasa görüşülecek bir yasa görüşmesinin yapılabilmesinin ilk koşulu nedir? Birinci koşul. Milletvekillerinin yasaya ilişkin konuşabilmesi, tartışabilmesi ve nihayetinde oylama sırasında oy kullanabilmesi gerekir. Şimdi bugün bir yasa görüşülecek. Büyük ihtimalle yarın oylaması yapılacak. Ama hepimiz biliyoruz ki Hatay Milletvekili Can Atalay bu yasa görüşmelerine katılamıyor. Şu anda komisyon aşamasına katılması zaten engellendi. Bu yasa için konuşacaksak. Genel kurulda bu yasaya dair fikrini söyleyemeyecek. Hatay halkının görüşlerini söyleyemeyecek. Partimizin görüşlerini söyleyemeyecek. Ve nihayetinde oylama sırasında can atalar oy kullanamayacak. E şimdi bu yasanın bu yasanın tartışılmasını yasanın görüşülmesini sakatlayan bir durum değil mi sevgili arkadaşlar? Şimdi ben buradan bütün milletvekillerine seslenmek istiyorum. Biz AKP döneminde böyle olmadığını biliyoruz. Orada saraydan gelen talimatlar en kaldırma makinesi işlevi dışında hiçbir yaklaşım geliştiremeyen çoğunluk milletvekilleri olduğunu biliyoruz. Ama en azından teorik düzlemde burada bir oylama yapıyorsak bu oylamada milletvekillerinin farklı oy kullanabilme ihtimali de vardır. Peki şimdi ya bu yasa bir oyla kabul edilirse ya bu yasa bir oy farkla reddedilirse bu tutuklu bulunan milletvekilinin vereceği o bir tek oy bütün süreci başka bir tarafa taşıma olasılığı barındırmıyor mu? E şimdi bu tutukluluk hali devam ederken burada sanki hiçbir şey yokmuş gibi bir yasa görüşmesi yapmak açık bir hukuksuzluktur. Ve net ifade edeceğim, yasa yapılan yerde anayasanın ayakları altına alınmasına göz yummaktır. Yasa yapılan yerde yasaların ayaklar altına alınmasına göz yummaktır. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Şimdi hazır konu buraya gelmişken şu Yargıtay 3. Dairesine gönderilen gezi davası diyebildiğimiz davanın tebliğnamesine ilişkin de bir çift söz söylemeden geçmeyeyim. Değerli arkadaşlar 77 sayfadan oluşuyor. Ya keşke mümkün olsa. Okuma yazma bilen her yurttaşımız bunu okusa. Hatta bak bir iddia bulunca okuma yazma bilmesine gerek yok. Ya okuma yazması bile olmayan bir yurttaşın yanına gitseniz şu tebliğnameyi okusanız ya burada hukuka dair hiçbir şey yoktur. Burada düpedüz siyasi sahiplerle yazılmış işi kılıfına uydurmak için hazırlanmış bir metin olduğunu söyleyeceksiniz. Ya ben kendi adıma söyleyeyim. Hayatımda hiç hukuk metni olduğu iddia eden bu kadar hukuksuz bir metin okumadı. Bakın tüm gezi davası için söylüyorum. Her aşaması için söylüyorum. Ortaya dayanak diye konulanların hiçbir hukuki karşılığı, hiçbir objektivitesi yok. Ama özellikle doğal olarak canla ilgili yaptığımız başvuru neticesinde onu da incelemiş savcı ve hemen birinci bölümde bizim tahliye talebimize ilişkin bir şey yorumunu yapıyor ve talebini koyuyor. Kamuoyu zaten biliyor. Diyor ki, anayasanın 83. maddesi tamam, dokunulmazlık kapsamını alır ama orada diyor bir 14. madde var. O 14. madde nedeniyle bizim bunu reddetmemiz gerekir diyor. Yani tutukluluğu devam ediyor. Hani halk onu seçmiş, oy vermiş, mazbatasını almış, mecliste adı okunmuş, başkanlığa aday olmuş, insan Hakları Komisyonu üyesi seçilmiş ama Bunları boş verin diyor. Biz tutuklularına devam ettireceğiz. Ve arkadaşlar bakın özellikle dikkat çekmek istiyorum. Aramış, tarmış. Yani yasalarda bir şey bulamamış, anayasada bir şey bulamamış. Anayasa Mahkemesi kararlarında bir şey bulamamış. Yargıtay'ın sayısız kararında bir şey bulamamış. Tutmuş. Yargıtay'ın kapatılan, altını çiziyorum, kapatılan 16. Ceza Dairesi'nin 2019 ve 2018 tarihli iki tane kararını bulmuş kendisine dayanak yapmak için. O kararlardan alıntılar yapmış ve diyor ki işte bak bu nedenlerle 14. madde kapsamında değerlendirilmedir. Rica ediyorum. Tüm gazeteci arkadaşlardan rica ediyorum. Tüm hukukçulardan rica ediyorum. Okuma yazma bilen her yurttaşımızdan rica ediyorum. Burada tarihi, esas ve karar numaraları verilen dosyaları lütfen inceleyiniz. Bakın bu ülkenin savcısının tarihini Karar ve esas numarasını verdiği dosya var. Daha okuyayım. 2018'e 7107 esas, 2019'a 5300 karar. Aynı dairenin 2018'e 2088 esas, 2018'e 2728 karar sayılı tutanakları. Bunlar internet sitelerinde, yargıtayın kararları arasında var. Bunları bunu. Sonra değerli yurttaşlar, değerli gazeteciler, sevgili hukukçular. Sonra Yargıtay'ın verdiği bu kararlar var ya, bu kararların bir adım sonrasında ne olduğuna bakın. Yani azıcık hukuk bilgimiz varsa, Yargıtay'ın kararları sonrasında bir üst mahkeme olarak daha Anayasa Mahkemesi'nde incelenmiş olabilme olasılığını düşünmemiz gerekir değil mi? E düşününce görüyorsunuz ki Anayasa Mahkemesi iki kararı da bozmuş ya. Anayasa Mahkemesi bu iki kararda da yanlıştır diyor. Yani Şöyle adlandırabiliriz. Bir alt mahkemenin verdiği karar üst mahkeme tarafından bozulmuş bu kararlar yok hükmünde Savcı Anayasa Mahkemesi'nin yok hükmünde gördüğü kararı almış kendisine dayanak yapıyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani hukuki bir mütalada bulunurken sağlam temeller üzerine iddianızı koyarsınız ki iddianız hani deyim ayakları yere olsun olmayan, olmayan iki tane temel atmış savcı altına. Üstelik Anayasa Mahkemesi diyor ki, ya yani 14. madde açık olmadığı için yoruma tabi tutamazsınız. Daha önceki ya yani bu davayla ilgili verdiği kararlarda 14. madde mahkeme tarafından yorumlanamaz diyor. Açık değil. Sizin bunu yorumlama hakkınız yok diyor. Tam tersini söylüyor. 14. Cumartesi açık olmadığı için biz yorulmazdık. Akıl almaz yani gerçekten akıl almaz. İnsan hani bunu yazarken herhalde hiç kimse okumayacak falan diye düşünüyor. Yani hiç kimse bunu okumayacak, hiç kimse önüne arkasına bakmayacak diye düşünüyor. Çok utanıyorum değerli arkadaşlar. Gerçekten ülkem adına utanıyorum. Ülkemde hukukun, yargının geldiği nokta adına utanıyorum. Ya biz mecbur muyuz bu saçmalıkları bulup bulup çıkartmak için uğraşmaya ya? Değerli arkadaşlar, ne söylüyorum? Hiç. Lamı cimi yok. Can Atalay tahliye edilmelidir. Değerli tahliye edilmelidir. Şu anda Can Atalay'ın esir tutulması bir hukuk karabeti olmanın ötesinde bir suçtur aynı zamanda. Ve hafta sonu Hatay'da Hataylı yurttaşlarımız milletvekillerinin kendileri için çalışmasını bekliyor ya. Biz çalışmak istiyoruz, çalışmamız engelleniyor. Ben biliyorum buradaki 500 milletvekilinin en az 500 yüzünün seçildikleri yere uğramışlardır bile. Oy almak için vatandaşın ayağına giderler. Seçildikten sonra seçildikleri herkesi unuturlar. Bunlar oy verenleri unuturlar. Biz tersini yapmaya çalışıyoruz. Bunu yapmamızı engellemek için bütün çabalarını devreye sokmuş durumda Teslim olmayacağız mı? Asla teslim olmayacağız. Şimdi değerli arkadaşlar bu teslim olmama iradesi önemlidir. Türkiye'nin içinde bulunduğu noktada teslim olma hilada Biz bir tarafta sevgili Can Atalay'ın uğradığı bu hukuksuzluğu, Türkiye'de yurttaşın seçim ve hakkını uyguladığı, uğradığı bu hukuksuzluğu ortadan kaldırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Aynı anda ülkenin dört bir yanında bu zamlara karşı da parti örgütlerimiz, yoldaşlarımız, yurttaşlarımız sokaklara çıkıyorlar. Biz gerekirse Türkiye İşçi Partisi bu ülkede halkın teslim olmama iradesinin kendisi olacak. Yani öyle ben bu oyu aldım, yüzde 51, 52 oyu aldım, artık halkın üstüne tepinirim. Zaten halk da kendisini yalnız hissediyor, çaresiz hissediyor. O yalnızlığın, çaresizliğin üstüne istediğimi yaparım diye düşünen Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçit vermeyeceğiz. Halkımızı yalnız bırakmayacağız, çaresiz bırakmayacağız. Elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince, canımız yettiğince ya. Direnmeye ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Şimdi seçimler bitti, iğneler gitti, tuvalet kağıdından ekmeğe, ya yani zam gelmiyor bir şey yok buradaki. Şimdi sözde maaşlara artış yapacaklarmış, maaşa artış açıklıyor, daha sen maaşını almadan zaten buharlanmış. Yani Yani almayı beklediği maaş artışı daha sen bunu eline almadan zamlarla yok oldu gitti. Öbür tarafta ya yani yurttaşın boğazındaki son lokmaya elini sokup alıyorsun. Büyük sermaye vergi affı üstüne vergi affı. Yine sözde vergi indirimi adına vergi ödemelerini ortadan kaldırıyorsun. Kıyak ihaleler devam ediyor. Vatandaşa sürekli vergi arttırıyorsun. Böyle bir düzen kurmuşlar. Toplumu çaresizlik içerisinde teslim almaya çalışıyor. Biz Elimizden geldiğince bu ülkede emeğiyle, alın teriyle yaşayan yurttaşların haklarını savunmaya devam edeceğiz. Bizden çaldıklarını geri almak için, daha fazlasını çalamamaları için mücadele sürecek. Buradan Türkiye'nin dört bir yanında bu mücadeleyi büyüten tüm yurttaşlarımıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ankara'da Hazine Bakanlığı önünde arkadaşlarımız zanlıları protesto ederken haksız biçimde gözaltına alındılar. Böyle baskıyla, şiddetle, zor kullanarak, zorbalık ile yurttaşın sesini bastıracağını sananlar da avuçlarını yalayacaklar. Her an şartta devam edeceğiz. Şimdi gelelim kanuna. Aslında kanunla ilgili söyleyecek çok bir şey yok arkadaşlar. Yani bir kere bakın, ya yeni bir yasama yılı başladı, ilk kanun teklifinizi veriyorsunuz, en çok tartışılan konulardan bir tanesi bu mecliste torba yasa. Gene getirdiler bir torba yasayı önümüze koydular. Şimdi torba yasalara esastan karşıyız arkadaşlar. Torba yasa uygulaması yanlış bir uygulamadır. Bir torbanın içine diyelim ki bir tane doğruyu atıyorlar. Onun yanına 15 tane yanlışı atıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki hadi bakalım bunu oylayalım. Yani bu hukukun en temel ilkelerine aykırı bir yaklaşım. Şimdi bir de Sözde mesela bakın nasıl pazarlanıyor? Memurlara zam yapılacak. Bu torba yasa sanki sadece bir tane maddesi var. O da memurlara zam yapılacak. Bunun üzerinden tartışılıyormuş gibi bir görüntü vermeye çalışıyorlar. Oysa şunu herkes bilsin tekrar edelim. Ortada gerçek bir maaş zammı yok. İktidar diyor ki bu parayla memurun yaşayamayacağını ben kabul ediyorum. Bakın hani diyorlar ya en altı memur maaşını 22 bin liraya çıkaracağız. Aslında diyor ki bu 14 bin lirayla yaşayamayacağını ben kabul ediyorum. Diyor. Ama bunu sana zam olarak veremiyorum. Çünkü zam olarak verdiğinde daha sonraki zamları da etkileyecek. Zam olarak verdiğinde senin emekliliğini de etkileyecek. Ama ben yaşayamadığını bildiğim için arkasından dolanıyorum. Sana açıktan 8 bin lira veriyorum. Diyor. Arkadaşlar bakın utanç verici bir şeydir ya. Utanç vericidir. Ya yani devlet, devleti yönetenler devleti dolandırıyorlar şu anda. 8 bin lira seyyardan zam yapacaklarmış. Bu doğru bir yaklaşım değil arkadaşlar. Aynı zamanda şunu söyleyeyim. Tabii bu vesileyle de hep iddia ettiğiniz bir konu bir kez daha ispatlanmış oldu. AKP toplumu yoksullukta birleştirmeye çalışıyor. Yani en alttakiler yaşayamaz durumda. Onları biraz destekleyelim. Ama diyelim ki bir kademe üstünde, bir kademe üstünde maaş alanlar, onların maaşlarına yapılacak zamları mümkün olduğunca minimumda tutalım diye. Bakın aynı torba içerisinde zeytinlikten imar açılıyor Şimdi buna nasıl evet diyeceksiniz ya? Yani şunu da paylaşmak istiyorum. Bu tabii AKP kendi rezalet rekorlarını bir yenisini daha ekledi. Ben en azından daha önce örneğini bilmiyorum. 15 maddeyle kanun teklifi geldi. komisyonu 14 madde daha ekledi. Yani bu kadar plansız, bu kadar programsız, bu kadar düzeysiz bir kanun yapım sürecini hiç görmedik. Ya yani anayasaya aykırılıktan başlayacağız tartışmalara. Bütçe hakkının gaspından başlayacağız. Cumhurbaşkanı'na borçlanma etkisi veriliyor. Bunların hepsini konuşacağız. Tabii yani kendileri de fark ettiler. Önümüzdeki hafta da ek bütçe getiriyorlar. Ya yani bütçe kanuna aykırı olduğunu gördüler yaptıkları şeyin. Önümüzdeki hafta kitabına uydurmak için yeni bir kanun teklifi getirecekler. Değerli arkadaşlar bitirirken bu Milli Eğitim Bakanı'nın katıldığı bir televizyon programında söylediği sözleri çok büyük bir kaygıyla izlediğimizi söyleyeyim. Yani zaten biliyoruz aslında Taliban'da aramızda bir fark yok diye bir zihniyet bunlar. Ama bunu her seferinde gözümüze sokmaları bizim açımızdan artık sabır eşiğinin aşılması anlamına geliyor. Yani gerekirse kız çocukları için ayrı okula açarız. Yani aileler, erkek çocukların yanında kızları okula göndermiyorlar iş falan. Ne yaptınız arkadaşlar? Afganistan'a falan mı döndürdünüz burayı ya? Bu nedir ya? Yani? Ya bir ülkenin Milli Eğitim Bakanı ben bu ülkede kız çocuklarını okutamıyorum der mi ya? Okuyabilmeleri için tek yol onların kadın ve erkek olarak ayrılmalarını kabul etmektir diyebilir mi? Bu saçmalığa izin vermeyiz. Bakın çok açık. Yani söz konusu olan çocuklarımız, çocuklarımızı bu karanlığa, sürüklemelerde karşı sessiz kalmayacağımızı buradan açıkça ifade ediyorum. Bu akıl dışı uygulamalardan vazgeçsinler. Son olarak ülkenin dört bir yanında işçi arkadaşlarımız direniyor. Buradan Vigo işçilerini selamlıyoruz, talepleri çok önemli. Ee, Sosyal iş sendikasında örgütler alıyoruz, kültür-sanat merkezi emekçileri. Arkadaşlarımızı selamlıyoruz. Diskin Dev yapı iş sendikası Kurye ve vinç operatörlerinin hakları için bir basın açıklaması düzenledi. Bu Kulev ve vinç operatörlerinin yaşadığı iş cinayetlerinin özellikle altını çiziyoruz. Onların yanında olacağız. Bu mücadeleyi hep birlikte sürdürmeye devam edeceğiz. Bir de basın emekçilerinin dikkatine sunuyorum. Bu hafta Çalışma Bakanı'na doğrudan bir soru önergesi verdik. Önümüzdeki hafta çok tehlikeli arkadaşlar. İzmir'de, Hatay'da, Adana'da çok yüksek sıcaklıklar bekleniyor. Bunlara dair gerekli önlemler alınmadığı durumda işçi ölümleri yaşayabiliriz. Bunun için önlem bir uyarıda bulunduk. Yani nasıl olsa memlekette hiç kimse işçilerin ne koşulda olduğunu, nasıl yaşadığını, nasıl çalıştığını düşünmüyor. Bunu gören bir siyasi parti olarak Çalışma Bakanı'na uyarı mahiyetinde bir soru önergesi verdik. Önümüzdeki hafta bunun takipçisi olacağımızı söylüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Süremiz varsa soru alabilirim. Şey, Başsavcının tebliğnamesi den sonra üçüncü dairenin inceleme süresi bugün üç üçüncü... Bugün do, do bu, bu, akşam dolacak bir karar verilmesini bekliyoruz. bir hukuki tartışma var vardı. belki bir haftaya uzatılabilir diye ama zaten Bizim açımızdan söylediğim gibi yani bugün tahliye edilse bile can e, iki aydır haksız bir biçimde cezaevinde tutulmuş oluyor. Dolayısıyla derhal tahliye kararının verilmesi gerekir umuyoruz. En hızlı sürede bu karar çıkacak. E, çünkü iki aya yaklaştı artık ve süre tümüyle e, savrısı süresi de tükenmiş bizim açımızdan. Bugün ziyarete çekti ama ayrıntıları öğrenemedik tabii sonrasında. Kendisine teşekkür ediyoruz. İlgi gösteren meclis başkan vekilimize, grup başkan vekillerimizin hepsine de teşekkür ediyorum. Gerçekten konunun sadece Can konunun sadece Türkiye İşçi Partisi değil, Türkiye'de halkın seçme ve seçilme hakkına dönük bir mücadele olarak değerlendirmesini önemsediğimizi paylaşmış olduk. Tamam. Peki teşekkür ederim arkadaşlar.